Komple söktük aracımızı. Mekanizmayı bağlayamadık. Şu el freni
Evet abi.
Kuaförbüs 3'ü bir arada kanalından herkese selam. Aracımıza son durum. Parkelerimizi bitirdik. Şimdi iç dizaynı yapmaya başladık. Selam. Parkelerimiz bitti. Diğer parkelerimizi yaptık. Dekopan diye bir malzeme yapacağız duvarlarımızı. Malzemeyi ben çok beğendim. Duvarda da çok güzel duracağına eminim. Malzeme hem hafif, karavan yapacak arkadaşlar için yani öneririm bu malzemeyi. Hem de çok elit bir görüntüsü var. İçleri siyah. Ben açık bir renk. Bunun daha koyusu da vardı. Ceviz rengi vardı. Bunun kodunu da verebilirim. Yerleri de ona uygun bir şekilde bir iki ton kapalı şekilde yaptım. Dediğim gibi malzemeyi bayağı beğendim. Şöyle göstereyim. Daha önceki aracı çam lambiriyle yapmıştık. Güzel bir görüntüsü vardı ama araca mükemmel bir ağırlık vermişti. Bu aracımız tamam şeydi. Iveco çift dingil olduğundan dolayı ağırlıkta fazla bir şey fark etmemişti ama bu araç için çam lambiri uygulamak istemedim. Dediğim gibi bu malzeme şöyle göstereyim. Dekopan diye geçiyor. Arkası keçe, ısı yalıtımlı bir malzeme. Şu şekilde. Normalde bu dikey vaziyette evlerde kullanılıyor. Ama ben bu şekilde malzemeyi, tavanı ve yan duvarları bu şekilde kaplamayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi malzemenin görüntüsü çok güzel. Hem hafif hem ısı yalıtımı ve ses yalıtımı yapıyor. Biraz maliyetli bir malzeme ama yapılmışken de tek seferde nokta atışı yapılmış oluyor. Ben beğendim malzemeyi. Yapacak arkadaşlara da tavsiye ederim. Dediğim gibi. Artı bu malzemenin şöyle bir özelliği var. Bu kavis olan yerler için bakın malzeme bükülebiliyor. İki taraflı. Yani örnek vereyim, şurada kavisimizi çok güzel bir şekilde verecek.
Aracımızın camlarını da aynı şekilde hazırlığını yaptık. Şuradan alsak, evet. Araç camlarımızın bu banyo arkasına gelecek yeri de ben elestromerik kauçukla kapattım. 19 milim kauçuğumuzla kapattım. Burası planlamamız yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şoför arkası şu şekilde. Burada bir sıkıntı yaşadım. Döner mekanizmanın şurada el frenine gelmesinden kaynaklı. Bu Volkswagen Volt LT35'te de el freni bayağı bir büyük yapılmış ve sağ tarafa alınmış. Mekanizma buradan el frene denk geliyor. El freninin kaidesi var burada sabit. Bunun hiçbir görevi yok. Yani görevi şöyle, sadece el freni havada tutuyor bu. Mekanizma anlamında bir görevi olmadığı için bunu buradan kestirip aşağı aldırmayı planlıyorum. Şu şekilde. Eğer o şekilde olursa bir de bu dişli diyorlar. İki kademe aşağı indirildiği zaman kol en azından yukarı doğru değil de biraz daha aşağıdan kavrar. Şuradaki fazlalık parçayı kesersek oradan kurtaracağız herhalde. Koltuğu çevirdiğimiz zaman da bize bir 60 santim kadar neredeyse faydası olacak. Koltuk dönünce burası masa. Buraya normal koltuğu koydum. Yani oturma grubu burada olacak diye planladım. Çok şükür malzememizin hepsini aldık. Aşağı yukarı %90 malzemesini aldım. Elektrik malzemesi olsun. Şeyi de göstereyim bu arada. Duşakabinimiz de geldi. Şu şekilde duşakabinimiz. Lavabolu bir duşakabin tercih ettik bu araçta. Buradan sonrası için de yatak odamız geliyor bu arka kapıya. Burada yaşadığımız sıkıntı da şu. Ben biraz standart dışım, 1.83 boyundayım. Yanlamasına sığmayacağım bu araca. Şimdi genelde karavan yapan arkadaşlarda da bu problem yaşadıklarını gördüm. Arka taraftar genişlik alanı 1.75. Ki cam arası 1.75. Ben de 1.82, 1.83 civarındayım. Buraya sığmayacağım. Araçta önemli olan rahatlık. <clears throat> Uzandığın zaman ne bileyim ya böyle ayağını uzatarak yatmak var. Bir de iki büklüm yatmak var. Ondan dolayı da döner mekanizma olduğu zaman buradan bir 60 santim zaten karım var. Yatak şu gördüğünüz teker üzerine gelecek. Ondan sonra bu oturduğum yere de şu şekilde bunun üzerine bir 60 santim dolap yapacağım. Teker üzerine yukarı kadar. Aküleri buraya konuşlandırmayı düşünüyorum. Şu bölüme zaten bir 130 santim bir mesafemiz kalıyor. Kapının, otomatik kapının yarısına kadar, yani şuraya kadar. Buraya da mutfağı planlıyorum. Zaten mutfak lavabomuz da camlı. Çok güzel bir lavabo seçtik. Bu aracımız diğer araçtan Biraz daha elit olacak. Biraz daha maliyetli. Bu araçta hiçbir maliyetten kaçmadık. Yine hiçbir şekilde ikinci el ürün kullanmadık. Kablosundan, elektrik kablosundan tutun da malzemelerine varana kadar hep kaliteli malzeme kullandık. Bizim için öbür araç tamamen bir tecrübe olmuştu zaten. O acemiliğimizdi. İnşallah bu araç <laughs> ustalık eserim olacak. Bu aracı da satmayı düşünmüyorum açıkçası. Son zamanda da yaşanan depremlerden dolayı muhtemelen insanlar da aynı benim görüşümde. Kayseri'de binalarda, özellikle bizim bulunduğumuz binalar hep 14 katlı. Yüksek binalardan bir kaçış var Kayseri'de. Ya müstakil eve ya da bağ evi tarzında tercih ediliyor. Karavan bundan sonraki süreçte tahminimce daha yükselecek. Karavan fiyatları da yükselecek, yükseliyor da. Şöyle bir örnek vereyim. Kayseri'de 550 bin dediği bir araç vardı bir arkadaşın. Şu anda 850 bine çıktığını söyledi dün. Sanayide karşılaştık. Allah herkesin yardımcısı olsun. Rabbim karavan hayali olan herkese en kısa zamanda karavan hayalini gerçekleştirmeyi nasip etsin. Benim planlamamda dediğim gibi bundan sonraki süreçte karavana tamamen yerleşmeyi planlıyorum açıkçası. O yüzden bu aracın içerisindeki elektrik hattını 220 planlıyorum. Dışarıdan elektrik alma olsun. Özellikle de bu bölgede oturma bölümüne bir 220 hat çekeceğim. Yatak odasına çekeceğim. Yatma bölümünün buraya. Artı buralara birer tane lamba düşünüyorum. Çünkü bagaj alanında lambanın çok faydası olduğunu gördüm. Yine bagaj alanına yine bir priz yapacağım. İkinci bir dolap kullanımında oraya koyduğumuz zaman en azından ekstra bir elektrik hattı çekmeye gerek kalmadan. Ya bu araç dediğim gibi ince ince düşünülüp tasarlanacak. Yatağımız bayağı büyük olacak. 1.85 gibi düşünüyorum ben. 1.85'e 1.80 desek, yani kare şeklinde oluyor ama çok güzel, çok geniş bir alana sahip olacak. Çünkü araçta yatıyorsun ya. Sürekli ne bileyim bir yere girdiğin zaman önemli olan kendi kişisel rahatlığını diye düşünüyorum. O yüzden de yatağı dediğim gibi <clears throat> 1.75 olması, tamam ben biraz standart dışıyım. Türk halkı genelde 1.65-1.70 arası. Çoğu insana yeterli gelecek bir bölüm. Ama benim gibi uzun boylu olup da karavan hayatı yaşayan arkadaşlar için de bu araç ideal bir araç olacak. Aracı satma düşüncem yok. Ama şöyle söyleyeyim, tamamen bu aracı özel bir şekilde yapıp ona göre de fiyat yazacağız. Önceki aracımız gibi çok düşük bir fiyata vermeyeceğiz.
Şu an önceki aracın değerinin daha da yükseldiğine inanıyorum. Çünkü o da güzel bir araç oldu. Ama bu araç kadar dediğim gibi şey olmayacak. Yani olmadı. Bu biraz daha ince ince elenip ince ince dokunan bir araç oldu. Olacak inşallah, Allah izin verirse. Bundan sonraki süreçte de ustayla uğraşması çok büyük sıkıntı. Her zaman söylediğim gibi. Şeyi fark ettim, onu da paylaşayım da arkadaşlar. Bu araçlara önceki düşüncem şuydu. Aracın değeri belli. Örnek veriyorum 200.000 TL. Aracın içerisindeki malzeme de belli. 150-200 bin de onu harcasın. 450.000 TL. Bu adamlar niye 600.000 falan yazıyor diye düşünüyordum. Meğersem şimdi hak veriyorum o insanlara. Bu ustayla uğraştıkları için yapılan işi çok kolay, basit işleri böyle zora koştukları için galiba biraz işçilik ve maliyeti de geçtim, işçilik de isteyen bir durum. Önce paylaşmak istemiyorum ama şimdi adam iki tane vida sıktı, benden 1000 TL para istedi. Kapı ayarı yaptığını söyledi. Sen utanmadan bu parayı istiyorsan dedim, ben vereceğim, sıkıntı değil ama dedim yani bu paranın bence hakkın olduğuna inanmıyorum ve hakkımı helal etmiyorum diyerekten verdim. Sadece sıktığı iki vida. Ayar falan yapmadı. Yani yapılacak bir ayar yokmuş. Biz ayarsız olduğundan diye düşündük. Meğersem kapının göbeğinde bir gevşeme varmış. Oraya bir tane punta atılacak. Onu da yapmadı zaten. Yani punta da atılmış olsa desem ki hadi adam hak etti. Adam 1000 TL para aldı. İki tane vida sıktı. Vidayı da gösterebilirim. Şu parçayı. Ve parça benden. Yani parça falan takmadı. Sadece buradaki vidayla buradaki vidayı sıkıp 1000 TL para istedi bizden. Kapı ayarı yaptığını söyledi. Ya niye 1000 TL alıyorsun dediğim zaman abi ben taksiye küçük aracı alıyorum 750 TL. Bu araç büyük bir araç dedi. Hani biz vida sıkmasını bilmiyoruz demek ki. O da bize iyi bir ders oldu. Sonrasında yine tekrar gittim kendisine. Altını söktürdük işte. Bence ödeştiğimize inanıyorum orada da. Kendisi çünkü abi ben de hakkımı helal etmiyorum. İki tane vida sıkmaya 1000 TL para aldım. O da abi sen dedi ben sökeyim tekrar burayı dedi. Sana kalmış filan diye konuştu. Öyle kapanmış oldu. Yani şunu kısacası şöyle söyleyeyim. Herkes hakkıyla işini yapmış olsa inanın çok güzel sonuçlar alınacak. Görüyorsunuz işte depremde de hakkıyla iş yapılmadığı için goygoyculukla çok can gitti. Çok ocaklar yıkıldı. Yani sadece dua etmekle kalabiliyoruz. Elimizden bir şey gelmedi. Maddi manevi yardım etmeye çalıştık tabii ki. Ama bir annenin acısını kim dindirebilir ki ya? Bir babanın ocağı sönmüş bir babanın feryadını kim dindirebilir? Rabbim hepsine sabır versin. Rabbim memleketimizin başından kötülükleri bir an önce def etsin inşallah.
Hayırlısı. Bakalım karavanımızda hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz ama dediğim gibi ustayla ben 3 gündür sucuyu bekliyorum. Su hattını çekecek. Yani malzemem olsa kendim zaten çok rahat bir şekilde yapıyorum. Yani elinden hafif iş gelen bir insan da karavanı yapabileceğine inanıyorum. Kendi karavanınızı kendiniz yaparsanız piyasadan bir 100-150 bin lirada aşağı mal olduğunu fark ettim önceki karavandan da. Dediğim gibi bu rakamlar şu anki güncel rakamlar. Yine bir farklı bir videomda aldığım ürünlerin fiyatlarını kaça mal olduğunu yazmayı planlıyorum inşallah. Döşemeden sonra görüşmek üzere. Bir banyomuzu falan ortaya çıkartalım. Tekrar bir diğer videoda görüşürüz inşallah. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek verirseniz sevinirim. Herkese kolay gelsin.